Protokol, değerli meslektaşlarım, öncelikle sizleri ben Hatay Diş Hekimleri Odası Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere altı Şubat, yirmi Şubat'ta önce asrın felaketi, sonra bilim adamları tarafından bin beş yüz yılın felaketi olarak tanımlanan depremde on iki meslektaşımız, yüzlerce sağlık çalışanımız ve binlerce vatandaşımızı kaybettik. Yaralarımız gerçekten çok derindi, çok ağırdı, çok zor günlerden geçiyoruz. Bu süreç içerisinde tam yüz doksan dört tane muayenehane ve polikliniğimiz maalesef yıkıldı ve maalesef daha sonra bunların yerlerini onarılamadı. Böylesine, böylesine çok büyük acı yaşadığımız felakette yanımızda öncelikle Türk Diş Hekimleri Birliği'ni, meslek odalarımızı ve sonra gerçekten daire başkanımızı ve tüm özellikle DİSİAD'ın sektör bileşenlerinin sıcak ellerini hep yanımızda hissettik. Ben özellikle bu yaşadığımız acılar içerisinde bizlerin yanında oturan ve bugüne kadar halen desteklerini esirgemeyen DİSİAD yöneticilerine, sektör bileşenlerine, Hatay Diş Hekimleri Odası'nın bağlı diş hekimlerinin, kamu özel diş hekimlerinin ve özellikle bölgemde yaşayan kırk dört bin konteyner kutuları içerisinde yaşamını sürdüren halkımız adına bu teşekkür plaketini sunmak istiyorum sevgi ve saygılarımla.